Kamera hazır mı? Evet, çok yorgunum. Bugün bayramın ilk günü. Bu annemlere gideceğiz. Akşam özel vlog gelecek. Hepinizi bekliyorum. Bu arada hastayım ya. Sesim kısılmış. <laughs> Çok kötüyüm. Bizim bahçeye bakın. Camı açtım biraz atayım diye, normalde kızıyorlar. Babaannemin sesini duyuyorsunuz. O böyle biraz erkenleri kalkıyor. Ben de erkenleri kalkıyorum. Tabii vücudum alışmış yani. Sürekli hafta içi sürekli okula kalkayım diye falan filan. Onunla uğraş, bununla uğraş işte. Ne yapalım yani? Mecbur. Erken kalkmak zorundayım. Bir de hastayım, çok yorgunum. İlaç verdiler. Burun spreyi verdiler. Antibiyotik verdiler. Bir de beyaz şurup ama. Beyaz şurup ne kadar kötü bir şey ya. Yiyorum yiyorum, şu an damağımın tadında kötü damak. Kötü tat yemin ediyorum ya. Canımdan can götürüyor vallahi billahi. Bıktım o beyaz şuruptan ya. Allah Allah. Tövbe tövbe. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Bir bırakmadı şu beyaz, beyaz şurup ya. Hala damağımda tadı ya. O kötü tadı hala damağımda kalmış. Bu ne biçim iş ya? Allah Allah. <coughs> Çok kötüyüm arkadaşlar. Akciğerimin arkasında bir... Ne oluyor lan? Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bir bayram sabahı ne kadar neşeli bir sabah. Kuşlar ötüyor. Ve bu.